Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını yirmi üçüncü bölüm spoiler geldi. Pelin intihar etmeden önce Ferit'le Pelin otoparkta görüşüp ondan ayrılmak isteyecek. Ferit artık görüşmeyelim, her şey için senden özür dilerim, sana yaptıklarım için, ama ben Seyran'ı seviyorum ve onu kandırmak istemiyorum diyecek. Bu olaydan sonra Pelin de intihar etmeye kalkacak ama arkadaşlar asla intihar etmeyecek.